Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Pinterest hesabı nasıl açılır, nasıl kayıt olunur sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Hemen detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Cihazınızda Pinterest uygulamasını açmanız gerekiyor. Öncelikle ee, Pinterest uygulamasını açıyorsunuz ya da pinterest nokta com'a giriş yapın. Burada üye ol, kayıt ol seçeneklerini göreceksiniz. Ardından buradan e-posta adresinizi girin. Ardından devam ete dokunuyorsunuz. Bir para oluşturun. Ardından ileriye dokunun. E-posta doğrulamasını yapıyorsunuz. Tam adınızı, ardından ileriye dokun. Yaşınızı girin. Ardından yine ileriye dokun. Kendinizi nasıl tanımlayacağınız, yani e, kişilik olarak Pinterest'i hangi amaçla kullanacağınızı da yazabilirsiniz. Bunları yaptıktan sonra siz de kolaylıkla bir Pinterest hesabı oluşturabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.